İFA'dan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer Roborock'un standının önündeyim. Şov yapıyorlar. Önce yaptıkları şovu göstereceğim. Ondan sonra sizlere tanıtacağım. İki tane ürün olacak arkadaşlar. Evlerimizi, ofislerimizi pırıl pırıl yapması için iki tane yeni ürünü sizlere göstereceğim. Şov hemen şurada. Ona bir bakalım, sonra dolaşacağız. Robot süpürge ve temizlik konusunda adamlar gerçekten aşmış. Şu anda robot süpürgelere dans ettiriyorlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 10 tane. Şöyle tamamını göstereyim. Robot süpürge şu anda dans ediyor arkadaşlar. Şimdi bunun altında epey bir teknoloji var. Yani bu dans öyle kolay bir dans değil. Şöyle yanına bir gideceğim. Vallahi parti var burada. Şimdilik bu partiye biraz ara verelim. Önce şu standı bir dolaştırmak istiyorum size. Hakikaten çok büyük ve içerisindeki teknolojilerin bence mutlaka bilinmesi gereken bir stand. Sonrasında iki tane benim çok hoşuma giden ürünü sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Önce size anlatmak istediğim ürün Roborock H5. Şu anda hemen göstereyim. Epey fazla ürün var. Arkadaşlar ürün bu. Hatta şu arka tarafta daha sakin bir ortam var. O sakin ortamda sizlere bir göstereceğim. Sonrasında şu testler var. Bu testler inanılmaz. Yani 8 santimetrelik bir yerden geçen robot süpürge, bunların hepsini göstereceğim. Şimdi bahsetmek istediğim ürün burada arkadaşlar. Dikey bir elektrikli süpürge şarj edilebiliyor. Bunun en önemli iki tane avantajı var. Bunlardan bir tanesi fiyat, ikincisi de sunduğu özellikler. Gerçekten çok iyi fiyatlarla piyasada olduğunu söylemiş olayım. Malzeme kalitesi burada denedik, epey denedik. Gerçekten çok iyi görünüyor ve performansı benim için çok önemli. Şimdi burada 3 tane farklı seçenek var. Bunlardan bir tanesi performanslı, ikincisi normal ve üçüncüsü de gece modunda. Yani gece modunda o kadar az ses çıkartıyor ki istediğiniz saatte temizlik yapabiliyorsunuz. Şarj girişi buradan. Hemen şurada bir şarj yuvası var. Bu şarj girişiyle de hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Gerçek emiş gücünü ekrana yazdım. Halılarda ve araba koltuklarında derinlemesine temizlik sağlıyor. Bu arada 5 katmanlı bir filtrasyonu var. Hatta şu anda filtreyi de görüyorsunuz. %99.99 filtrelemeye sahip HEPA filtre ve çoklu siklon teknolojisiyle bu işleri yapabiliyor. Pil performansını merak edenler olabilir. Eco modunda 60 dakika, Max modunda 8 dakika kesintisiz temizlik sunuyor. Tabii Max modu biraz düşük kalabilir. Burada bir de Boost modu var. Halıda otomatik güç artışı gerçekleştiriyor. Bu da halılardaki emiş gücünü otomatik olarak artırıyor. Bu arada çok hafif olduğunu belirtmiş olayım. 1.55 kilogram ağırlığa sahip. Şimdi dilerseniz Roborock H5 ile beraber ortalığı biraz dağıtalım. Hanımefendiden de yardım isteyeceğim. Onunla beraber bir temizlik yapalım. Bakalım performansı nasıl? Gerçekten sıkı iş çıkarttık ama benim sizlere tanıtmak istediğim bir ürün daha var. Şimdilik veda ediyoruz. Thank you ve diğer ürüne geçiyoruz. Bahsetmek istediğim ikinci ürün burada arkadaşlar. Önce adını sizlerle paylaşayım. Roborock Qrevo Curv. Umarım doğru okudum. Şimdi Curve demesinin sebebi hakikaten çok güzel bir tasarıma sahip olması. Yani evin içerisinde, ofisin içerisinde şöyle bir eşya sanki bir dekorasyon malzemesi gibi duruyor. Önce onu söylemiş olayım. Ama onun dışında şu görmüş olduğunuz robot, sahip olduğu teknolojiler aynı zamanda şuradaki standla beraber buluşunca hakikaten çok iyi işler ortaya koyuyor. Sahip olduğu önemli teknolojilerden bir tanesi çift dolaşma önleme sistemi. Duo Divide olarak adlandırılıyor. Bu ana fırça ve Flexi Arm yaylı yan fırçayla saç dolaşması önleniyor. Bir diğer konu da Adaptive Lift şasi. Peki bu ne anlama geliyor? Zorlu alanlarda şasiyi 3 santimetreye kadar kaldırabiliyor. Eşik geçişlerinde üstünlük sağlıyor. Bununla beraber emiş gücü gerçekten çok yüksek. Hyperforce emiş gücü adını vermişler. Bu da yüksek performanslı temizlik anlamına geliyor. Yine detaylı temizlik için Flexi Arm yan fırça ve mop gerçekten çok işe yarıyor. Tabii ki yapay zeka var. Reaktif AI engel tanımayla beraber karşılaştığı engeller kolaylıkla atlatılabiliyor. Bu arada istasyon gerçekten çok başarılı, çok fonksiyonlu istasyon 3.0 adını veriyoruz. İçerisinde 75 derece sıcak suyla moplar yıkanıyor ve yeniden kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi biraz daha detaylı bazı bilgiler vereceğim. Hakikaten Roborock çok güzel bir demo alanı yapmış. Bu teknolojilerin ne işe yaradığını biraz daha detaylı göstereyim. Mesela bunlardan bir tanesi, acaba sadece mop nasıl çalışır? Şimdi şurada bir buton var. Basıyorum arkadaşlar. Mop dediğimiz kısım bu. Diğer kısımlar çalışmıyor ve mopun çalışmasıyla beraber görmüş olduğunuz gibi pırıl pırıl bir yüzeye sahip oluyoruz. Şimdi sadece vakuma basalım. Görmüş olduğunuz gibi moplar durdu ve vakum çalışıyor. Şuradaki parçayla beraber etraftaki nesneler önce süpürgenin altına atılıyor. Az önce söylemiş olduğum o saçların burada karışmasını engelleyen teknolojiyle beraber süpürülüyor. Şimdi hem vakum hem de mopa bakalım. Düğmeye bastım. Moplar çalışmaya başladı ve Yine vakumluyor. Hakikaten başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu Adaptive Lift'e bakacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle bir robot bir engelle karşılaşınca ortama nasıl uyum sağlıyor bunu sizlere göstereceğim. Şimdi biraz daha uzaktan çekiyorum ve Adaptive Lift'e bastım. Bakın şu anda tekerlekler 3 santimetre hareket edebiliyor. Sadece buradaki tekerlekler değil, yine şurada da hareket edebiliyor. Bu da karşılaştığı engebeleri aşmasını sağlıyor. Şimdi bunun bir demosu var. Şuradaki demo zannediyorum ne demek istediğimi çok iyi anlatır arkadaşlar. Bakın burada Roborock halıdan sert bir zemine geldi. Sonra epey yüksek bir yerden indi. Şimdi burayı tekrar çıkacak. Hakikaten çok iyi bir demo alanı yapmışlar. Bakın onu anladı yapay zekayla ve ona göre şasi uyum sağladı. Adaptive Lift teknolojisiyle beraber görev tamam. Bir diğer alan da aslında koltukların altında, sehpaların altında nasıl bir performans sergiliyor. Bakın 8.2 santimetreye kadar inebiliyor. Bunlar 9.5, 8.8 ama zirve 8.2 santimetre. Bunları temizleyebiliyor arkadaşlar. 15 santimetrede zaten bir numara yok. Çok kolay. Dostlar benim için gerçekten çok keyifli bir tur oldu. Önce bunu ifade edeyim. Neden? Çünkü 10 yıldır globalde çok iyi konumda olan bir markayı, yeni teknolojilerini görmüş olduk. Bunlardan bir tanesi dikey şarj edilebilir elektrikli süpürge. Diğeri de en yeni robot süpürgelerden bir tanesi. Aslında burada anlatılacak çok ürün var. O kadar fazla ürün var ki sahip oldukları inovasyon yeteneğiyle beraber kullanıcı ihtiyaçlarını hakikaten çok iyi anlıyorlar. Ülkemizde de satıştalar. IFA'da Roborock'un davetiyle beraber buradaki teknolojileri görmüş olduk. Şimdi siz Roborock hakkında ne düşünüyorsunuz? Kullananlar varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Bu teknolojiler hakkında eleştirileriniz, önerileriniz varsa yine yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.